Kadar kelam mevcut. Ama fiiliyat mafiş. Onun için Kur'an bile okusak bir yerde sadakallahu lazım diyeceksin. Bitti, yeniden başla, bitti öyle. Havle ve la kuvvete, devir teselsül caiz değildir diye mantıkta bir şey var. Bundan <laughs> dolayı iyi ki öyle demişler, yoksa yani halimiz haraptı. Ve ben sözümü burada keseyim çünkü 5 dakikayı geçmiş, 3 dakikayı geçmiştir.
Teşekkür ederiz. Aslında tabii ben de acemi ve ani moderatör olunca baştan süreleri belirlememiştik. Şimdi şöyle yapalım diye düşünüyorum. Bir 15 dakika size hocam söz verelim. Sonra da ekleyecek bir şeyler olursa birer beşer dakika onu devam ederiz. Akabinde de gözü parıl parıl parlayan gençlerimizin belki soruları olabilir diye düşünüyorum. İnşallah biraz böyle sohbet halinde sonra da toparlarız. Yoksa yarını buluruz. Bizim de bir noktada Ankara'ya hareket etmemiz lazım. Biraz evvel Müslüman olan gençlerden bahsetmek istiyorum demiştiniz ama Sayın Hocamın da anlattıklarından sonra Erzurum Atatürk Üniversitesi'ne gidiyorsunuz. Tabii İstanbul'da Yusuf Hocam anlatırken o dönem Allah'tan şimdi zaman tünelindeyiz de ya, onun için şöyle bir şey yapmak istiyorum. Perspektif izninizle oluşturmaya çalışmak. Öyle bir dönem ki hani şimdi elimizdeki akıllı telefonlarla anında bilgiye ulaşabiliyoruz. Üniversitelerimizin teknolojik kampüsleri var. Ama düşünün ki her belge için bazen günlerce seyahat etmeniz gerekiyor. Öyle bir zamanda Sayın Hocamız Yusuf Ziya Kavakçı hocamız Allah'tan internet yok ki o dönemde tespit edilemiyor. Vefa Lisesi diplomasıyla İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine gidiyor. Ondan sonra dışarıdan bitirdiği İmam Hatip diplomasıyla da İslami İlimler Fakültesine gidiyor.
Yüksek İslam, Yüksek Enstitüsü.
Yüksek İslam Enstitüsü'nde eğitimini tamamlıyor ve böyle bir dönem internet olmadığı için aslında normalde yapılamayacak bir şey o dönemde yapılabilmiş oluyor, tespit edilemiyor. Ama böyle bir okuma aşkı olan öğrencilerin Bir dönemde akabinde de Erzurum'a gidiyorsunuz ve Erzurum'da biraz evvel rahmetli Kaya Bilgegil hocanın da ismi aklıma geldi. Kıymetli Tayyip Okiç hocamızın da ismine Muhammed Hamidullah hocamızın ismiyle beraber zikrettik. Peki Erzurum'da nasıl oluyor? İmam Hatip'te ilk başörtülü hoca olmak ve üniversitelerde bizim için tabii şunu söylememe gerek yok ama tarih açısından bir not düşelim. Bizim için başörtülü başörtüsüz diye bir ayrımı olması söz konusu değil. Aynı Alevi, Sünni, Kürt, Türk ayrımlarının olamayacağı gibi. Ama zaman tünelindeyiz ya, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz ya, vaktiyle insanların maalesef devlet eliyle ayrıştırıldığı dönemleri yaşamış büyüklerin evlatları, torunlarıyız. Aynen yakin yaşamış, Allah adının zikredilmesinin kabul edilemediği dönemler. Hatta şimdi belki Gülhan Hocam bahseder. Selamun aleyküm demek değil, hayırlı günler demenin insanı ayrıştırdığı dönemlerden, dilimize yansıdığı dönemlerden bahsediyoruz. O dönemde İmam Hatip'te ilk başörtülü hoca, sonra da üniversitede nasıl olmuş hocam, madem lisede bile hocalık yapmak mümkün değilken böyle bir durum? Oradan devam edelim arzu ederim.
Allah'ın kısmeti. Tabii Erzurum'a gidince evde oturmam gerekiyordu. Fakat kısmet karşımızdaki dairede, lojmanda oturuyoruz. Karşımızdaki dairede rahmetli Kaya Bilgegil Hoca oturuyor. O zaman da idari görevi de var. Bana dedi ki niye siz evde oturuyorsunuz? Çalışmışlığınız var. Hocam dedim beni kabul etmezler diye cesaret edemedim bir yere müracaat etmeye. Yok dedi öyle şey olur mu? Hemen başla dedi. Onun üzerine ben müracaat ettim. Hakikaten Alman Filolojisi'nde, Edebiyat Fakültesi Alman Filolojisi bölümünde okutman olarak kabul edildim. Alman Edebiyatı dersleri vermeye başladım. Çok da güzeldi. Ortam güzeldi, arkadaşlar güzeldi. Fakat bu çok uzun zaman devam etmedi. İhtilal oldu, 80 ihtilali. 80 ama gene bir 9 sene geçmiş. 80 ihtilalinden sonra 81-82 senesinde kıyafet
Yönetmeliği mi?
Yönetmeliği, evet, gelmiş. Onun üzerine dekan bey beni çağırdı. Gittim. Dedi ki biz sizden çok memnunuz, sizi seviyoruz. Ama kıyafetiniz engel. Şu başınızı açın da işimize devam edelim. Biz burada hepimiz kardeşiz. Tamam kardeşlik tamam da benim de kendi prensiplerim var. Kusura bakmayın hocam dedim. Ondan sonra hemen akabindeki hafta derse girme yasağı kondu. Derslere gitmiyorsunuz. Derse girmenin ne kadar güzel bir şey olduğunu o gün anladım. Çünkü zil çalışıyor. Herkes eline kitabını almış sınıfına koşuyor. Ben orada oturmak mecburiyetindeyim. Orada oturacaksınız bir de bulunacaksınız. Bilfiil. Ondan sonraki safha maaşınızı kesiyorlarmış 1/3'ünü. Bu da bayağı insanı rahatsız edici bir şey. En sonunda işte evde konuştuk, kararlaştırdık. 82 senesinin aralığında 20 Aralık istifamı vererek ayrıldım. Ankara'ya gittim ailemin yanına. İşte kısmetmiş, orada da bir müddet çalıştık. En sonunda büyük kızımızın okula alınmama durumu olunca da Amerika'ya gittik. Amerika'ya gidişimizin yani bir iki örnek anlatmak istedim. Belki gençlerimizin hoşuna gidebilir. Orada tanıdığım iki hanım ve bir bey. Onlar aklıma geldi şu anda. Bir tanesinin adı Emine Es-Silmi. Bu hanım misyoner olarak Afrika'ya gönderilmek için seçilmiş.
Hristiyan misyoneri.
Hristiyan misyoneri. Orada insanları Hristiyanlaştırmak için bir görev veriliyor kendisine. Fakat hanımcağız diyor ki, onlara karşı kuvvetli olabilmem için benim de bu İslamiyet'i öğrenmem lazım ki ona karşı bir savunma mekanizması oluşturayım, onlara anlatayım. O gayret içinde İslam'a okumaya başlıyor kitaplardan. Onun üzerine yani wait a minute diyor, burada <laughs> çok değişik şeyler var. Ben bunları bilmiyormuşum ama bunlarla ben savaşamam çünkü söyledikleri her şey çok doğru. Onun üzerine oturuyor, İslam'ı hakiki manada araştırıyor, şey yapıyor ve Gene misyoner olarak ortaya çıkıyor ama bu sefer İslam'ı temsil eden bir misyoner oluyor. Her gittiği yerde İslamiyet'i anlatan, kelime-i şehadet getirip bir Müslüman hanımefendi oluyor. Fakat bu hanım evli. Amerikalı ile evli. Tabii kendisi de Amerikalı olduğu için. Aslında Kızılderili bir hanım. Onun üzerine eşine söylüyor. Diyor ben dinimi değiştirdim, Müslüman oldum. Tabii bu zaman alıyor da ben kısaca anlatıyorum. Senin de İslamiyet'i kabul etmeni arzu ederim. Aksi halde bu evlilik geçerli olamaz. Eşi de yok diyor katiyen. Onun üzerine bir tane de 4 yaşında oğulları var. Hanım oğlundan feragat etmek durumunda kalıyor ve İslami hayatını devam ettiriyor. Eşinden boşanıyor ve çocuk 20 yaşına gelinceye kadar anneyle görüşmesi yasaklanarak tecrid ediliyor. Anneden uzak, babayla beraber. Bu tabii çok her anne için çok acı bir şey. <laughs> Ve o arada bir Müslüman Mısırlı ile evleniyor. Ondan da bir oğlu oluyor, Muhammed ismini koyuyorlar. Ve aradan 20 sene geçtikten sonra oğlu annesinin yanına geri geldi. Bütün Müslümanların toplandığı Amerika'da bir her sene Ağustos'un son cuması başlayan, devam eden ayda da pazartesi biten bir toplantı olur, İSNA toplantısı. O İSNA toplantısına geliyorlar. Şimdi hem Muhammed yanında hem de ilk eşinden olan oğlu. O da çok tatlı, gene şeyliğini, çerikliğini devam ettiriyor. Böyle tamamen tıraşlı bir kafa. Buradan bir saç örgü iniyor aşağıya. Meğer oğlan da kelime-i şehadet getirecekmiş. O toplantıda hepimiz şahit olduk. Kelime-i şehadet getirdi ama tabii o anne oralara <laughs> gelinceye kadar ne kadar üzüldü, ne kadar eziyet çekti. Ama Allah mükafatını verdi. Şimdi de rahmetlik oldu. Allah rahmet eylesin. Diğer hanım da aynı şekilde, o da misyoner, Afrika'ya gidiyor. Fakat orada bulunduğu yerde karşısındaki komşuları görüyor. Bir müddet onları takip ediyor.
Komşunun fertleri gidiyorlar, sabah çalışıyorlar, akşam geliyorlar. Masanın değil, yer sofrasının etrafına oturuyorlar. Güle eğlene yemeklerini yiyorlar. Ondan sonra büyükler var. O büyükler bir şeyler anlatıyor. Onlar da büyük bir ilgiyle dinliyorlar. Bu hanım bunu epey bir zaman takip ediyor. Diyor ki yani bizde böyle bir ailenin bir araya gelmesi söz konusu değildir. Herkes ayrı tarafa çeker. Ama bunlar bunu nasıl yapıyor? Yani bunların ortak şeyleri herhalde dinleri olmalı. O da tamamen bırakıyor kendi şeysini, misyonerlik faaliyetini ve onları yakından izliyor, görüyor ki İslam bunu böyle emrediyor. Büyüğe saygı, küçüğe sevgi. Ondan sonra o da tamam diyor, ben bunu anlamam lazım. Geri dönüyor. Chicago'da bir camiye gidiyor. Caminin imamına diyor ki bana yardımcı olacak bir kitaplar tavsiye eder misiniz? İmam da diyor ki yani sen hazır durumdasın. Kelime-i şehadet getir, işi bitirelim. O da hızlı bir imam demek ki. Onun üzerine bu da diyor ki yok diyor yani hiç değilse bir pazartesiye kadar okuyayım vereceğiniz kitapları. İmam kitapları veriyor. Tabii diyor sen şimdi diyor gideceksin, eğleneceksin hafta sonu, ondan sonra geleceksin falan. Neyse uzatmayalım. Bu gayet ciddi çalışıyor, ediyor. Pazartesi gidiyor, kelime-i şehadet getiriyor. Ve o da öylece misyonerlik görevini bırakıp İslam'ı seçmiş oluyor. Bir başkasını da, onu da ilave edeyim. O da Lang soyadlı
Jeffrey Lang,
Jeffrey Lang bir konferans verdi. Konferansı enteresan, gittik, dinliyoruz. Ve
matematik matematik profesörü.
Türkiye'yi ilgilendirdiği için, evet, Türkiye'yi ilgilendirdiği için onu anlatmak istedim. Türkiye'ye geliyor gezmeye turist olarak. Sultanahmet Camii civarında dolaşıyor, Ayasofya'ya gidiyor filan, oradaki tarihi yerler, hipodrom şu bu.
Hangi senelerde?
Ravza herhalde, yani ben onu 90'da dinledim. En azından bir 10 sene önce. Ondan sonra bir ses duyuyor. Duruyor, dinliyor. Diyor ki o sesle sarsıldım.
Bir insan için en güzel ses annenin sesidir. Ama bu anne sesinden daha sıcak bir sesti. Meğer ezan okunuyormuş. Ezanı sonuna kadar dinliyor. Diyor ki bu çok sihirli bir çağrı. Onun için benim İslamiyet'i anlamam, bilmem lazım. Ve o da araştırıyor. İslamiyet'i kabul ediyor. Onun da ağzından böyle Türkiye ile de ilgili olduğu için çok zevkle dinlemiştik. Evet.
Biraz da bir 5 dakikamız daha var arzu ederseniz.
Evet. Yani yormayayım ben, bir şey yapmayayım diyorum.
Amerika'daki... Peki, o zaman soru cevaba bırakalım onu.
Olabilir, evet.
Hocam sizin o zaman 3 dakika vereyim yine. 3 dakikada eklemek istediğiniz bir şey var mı?
5 dakikayı da ben alabilirim.
Bilemiyorum.
Madem ki ihtidadan bahsediyoruz, biraz öyle gözüktü. Bu aslında 5 değil, 15 dakika belki daha fazla ister. Şimdi bir hanımefendi, adı Ingrid Mattson. Şimdi Chicago'da profesördür. Kanadalı aslen ama Katolik dini. Afganistan'a gidiyor. Afganistan'da kadınlara zulmediyorlarmış. Onun için kurtaralım, yardım edelim. Derken Afganistan'da yemek memek bir takım dağıtan teşkilata yardımcı olmak için kilisesini temsilen oraya gidiyor. Derken oradaki hanımlar, Afgan hanımlar bunu tanıyorlar. Alıyorlar bunu, evlerine götürüyorlar. Sarılıyorlar, seviyorlar, ikram ediyorlar. Ya öyle mi diyorlar. Şaşırıp kalıyor ve Müslüman oluyor. Şimdi Ingrid Mattson. Mısırlı biri var orada, o da o Mısır'dan gelmiş Hikmetyar grubunda bilmem ne o devirde. O da ona yardım ediyor. Onunla evleniyorlar. Derken çocukları oluyor. Amerika'ya geliyor. Bu böyle olmaz diyor. İslamiyet'i öğrenmem lazım. Chicago'da Fazlur Rahman vesaire var. Orada bir Arapça, Osmanlıca, Osmanlıca bir nüve var. O dersleri alıyor.
Direkt tefsir, hadis, fıkıh okutulmuyor Amerika'da o zaman. Şimdi belki başlamıştır bir yerlerde. Tabii Darül Ulum medreseleri var. Oralar hariç. Onun dışında üniversitelerde hani bizim arkadaşlar tefsir doktorası yapıyor bilmem ne. Öyle tefsir mefsir filan. O Arapça bölüm vardır. Farsça bölüm vardır. O bölümde işte tefsir gibi Sureti Yusuf'un dil incelikleri gibi bir, yani tefsir sayılır mı? Yani Türkiye'de o tefsir sayılmaz. Yani öyle doktoralar yapılıyor. Onları orada öğrendik. Neyse, doktorasını yapıyor Ingrid Mattson, öğreniyor. Derken ISNA, Islamic Society of North America, Kanada ve Amerika Müslümanlarının birlikte yaptığı, ben orada en büyük teşkilattır ve çok yumuşak teşkilat ve hükümetle filan çatışmayan bir teşkilat, idareyle iyi geçinen bir teşkilattır. 8 sene şura azalığı yaptım. Şura azalığı 24 kişidir. 12 kişi seçiliyor. Amerika'da seçilenlerden biri beni tanımazlar, etmezler ama tercümeyi hali gönderiyorlar. Neyse öyle bir teşkilat. O güzel bir teşkilat. ISNA, Islamic Society of North America, en büyük teşkilat. Oranın başkanı oluyor. Biz başkan. Şimdi şey oldu, 11 Eylül hadisesi, saldırmaya başladılar. Orası burası. Bunu Müslümanlar yaptı, yapmadı. Yapıyor, yapıyor. Arap, Müslüman. Yo, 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 Müslüman Kur'an'da zaten yazıyor. Öldürün. Filan. Yani oradan kes, buradan kes. Yani öyle başladı münakaşalar. Biz onu başkan yaptık. Bu beyaz Amerikalı, beyaz Kanadalı bir hanımefendi. Aman efendim, yani onların hepsini o susturdu. Çünkü orada büyümüş, kültürünü biliyor, şeyi biliyor. Bizim gibi değil. Bizim gibi biz molla takımı filan yani tesir ettiğini zannediyoruz, etmiyor. Böyle güzel hizmet etti Ingrid Mattson. Evet. Ve çok müteşekkiriz. Şimdi biraz evvel Emine Silmi'den bahsetti hanım. Emine Silmi Dallas'a davet ettik. Konferanslar verdi. Biz çok konferansçı, bütün Amerika'daki İslam alimlerinin hepsini Dallas'a davet ederdik. İkramlar, izazlar, yani çok faal bir merkezimiz vardı elhamdülillah. Ateş gibi, yani öyle. Şimdi Emine Silmi oraya geldi, davet etti, konuşmalar yaptı. Öğrendik ki bu hanım kuzeyde bir yerde esas yaşıyor. Eid Mübarek diye posta pulu basıldı Amerika'da. Şimdi Amerika'ya posta idaresine Amerikalı olduğu için biliyor. Posta idaresine müracaat ediyor. Diyor ki Müslümanların bayramı geliyor. Eid Mübarek diye bir posta pulu basar mısınız? Onlar da bu nedir nedir? Onları ikna ediyor. Eid Mübarek diye de böyle bir güzel eski yazı Eid Mübarek, altında da Eid, Eid Mübarek filan diye, yani hem İngilizcesi var hem Arapçası var. Onu ve Amerikan Posta İdaresi onu bastı. Bastı, bütün postaneye gidiyorsun, bana bir posta pulu ver, bu posta pulu veriyorlar. O filan biz Tom